Evet.
Ben Mirsat.
Mirsat yaşıyormuşsun ha?
Benim hikaye uzun Mesut kardeş. Diyeceğim o ki gel seninle bir buluşalım görüşelim ha.
Sebep?
E sana anlatmak istediğim şeyler var.
Telefonda olmuyor mu?
Yapma Mesut. Biz seninle aynı dağlarda gezdik. Kurşun attık, kurşun yedik. Ha? Biliriz birbirimizi. Gel inat etme.
Hmm, iyi tamam. Nerede ne zaman?
Ne olur baba sen de geleyim ben de.
Olmaz kızım. Hem merak etme sen. Ben birkaç saate döneceğim.
Yapma baba ya. Bu çakalların yanında bırakma beni.
Mirsat.
Efendim.
Bu gece bu iş bitecek. Sözünü unutma.
Sen o işi şimdiden oldu bil.
Göreceğiz bakalım. Sana da çok alındım Elif ha. Bizimle çakallığımızı gördün.
Hadi kızım uzatma. Sen çık odaya beni bekle, tamam mı?
Hayır, seninle geleceğim.
Kızım bu ısrar niye?
Çünkü seni bir daha kaybetmek istemiyorum.
Baba! Baba! Mirsat yaşıyor dediler. Nasıl olur bu? Elif'i alıp götürmüş.
O adam bizim için hala bir ölü. Gerekirse bir daha ölür.
Baba! Baba bana kızımı getir. Baba bana kızımı getir ne olursun.
Bu gece açık kalan tüm hesaplar kapanacak. Bizi de bir daha kimse ayıramayacak.
Baba! Baba! Baba!
Beraber gidelim baba.
Siz yoksunuz Kasım.
Ama bey baba tedbirsiz olur mu?
Mahalle size emanet. Gariplerin aşını ihmal etmeyin.
Emrin başım üstüne.
Tamam mıyız?
Torunumu alayım, başka derdim yok. Sen ne dersen o.
Bu iş bitince söz verdiğin gibi. Biliyorsun değil mi?
Bizzat sen takacaksın bileğime kelepçeyi.
Hadi evlat.
Pencerelere dikkat edin.
Nasıl yaklaşacağız?
Şu sağdaki pencereyi görüyor musunuz?
Evet.
Hepiniz birden oraya ateş edin.
Fırla fırla.
Abi geliyorlar abi. Ah!
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Bektaş! At silahını at! Bırak!
Kurşunun bitmese görürdünüz siz.
Başka adam var mı?
Ben varım ya, hepinize yeterim lan.
Elif de yok, Mirsat da. Neredeler?
Nihayet tanışabildik Mesut kardeş.
Ne zaman kardeş olduk?
Ee, ikimizin de nereden geldiği belli değil mi? Öyle deme. E çok ortak arkadaşımız var. Gel bir daha düşün.
Tamam lan uzatma. Kızı dedesine götüreceğim. Sen de defolup gideceksin.
Anlamadım.
Eğer Elif'i bırakırsan kaçmana izin veririm.
<laughs> Sen bana izin vereceksin ha?
Yukarısı temiz.
Pasaportlara bak. Sırbistan, Slovenya, Irak.
Hem kendine hem Mirsad'a bir sürü sahte pasaport bastırmışsın.
Kaçacaktık ne güzel. Vardı geldiniz be.
Yalnız Elif için pasaport yok.
Kızı almayacaktı ki yanına.
Hani baba kız beraber planlamıştı bu işi?
Mirsad'ın evladı umrunda mı sanki? Kıza işini gördürdü. Oflaz'a kazık atmak için kullandı o kadar.
Mirsad nerede şu an?
Benim için ufak bir iş hallediyor.
Kaçmama izin vereceksin ha? Ulan benim arkamda devlet var, devlet. Sen kimsin? Şu an canını almam iki saniye. Üstelik yürüyüp giderim. Bırak hapsi, karakola bile çekemezsiniz beni.
İki saniye ha? Nasıl olacak o?
Bektaş'la bir anlaşma yaptık. Kardeşini vuran polisi öldüreceğime söz verdim. O yüzden buradasın.
Tuzak ha? Helal olsun. İyi parayı anlaştın mı bari?
Hmm, eh, fena değil.
Hı. Ya keskin nişancılar?
Ne?
Onlara kaç para verdin?
Hemen o elini tetikten çek. Çevirme kafanı. Bırak tüfeği. Bırak.
Arkadaşın aklını kullandı. Sen de salaklık yapma, bırak elindekini. Nişancı bir etkisiz.
Nişancı iki etkisiz.
Bu kadar. Hadi şimdi konuş bakalım.
Dur biraz. Dur. İndir şunu, anlaşalım.
Gel lan oradan.
Çok param var Mesut.
Geri çekil.
Aptal olma. Çok param var.
Kaldır lan ellerini. Kaldır. Ver silahını, ver.
Baba ne oluyor?
Bin arabaya, çıkma. Oh! Arabaya bin çabuk.
Haysiyetsiz.
Bin arabaya.
Kızımı mahvettin.
Dede yapma.
Torunumu bana düşman ettin. Gözümün nuru.
Oflaz.
İçimize, başımıza,
Oflaz yeter artık.
Dede bırak babamı.
ocağımıza zehir soktu. Onu da sen ver.
Dede bırak, yapma.
Git. Sen nasıl kandın bu herife ha? Nasıl kandın?
Babam o benim babam.
Köpek.
Şş, dur lan, dur dur dur.
Oflaz!
Bırak, bırak.
Oflaz!
Bırak, sen bunu al, sen bunu al.
Of, Oflaz! Oflaz!
Ver, gel şuraya gel. Ne yaptın kızım sen ya? Gel.
Kapatma gözlerini. Kapatma gözlerini. Bak.
Aferin güzel kızım. Aferin. Ver.
Oflaz hayır.
Bırak lan.